Kardeşi, kardeşi. Ben normal değilim şu an. Bebek mi var burada? Kokla. Yemin ediyorum anlıyor.
Kendi alanına bak. Yastıklarla, pohpohlarla bir şey söylüyorum. Benim alanıma bak. Bütün şeyler bana atılmış.
Ve
Dobby de benim alanımda kaplıyor bir de.
senin alnında Dobby yatıyor. <laughs> Yine mi ya?
Yalan mı? Yalansa yalan de.
Ya bir deviri kapattık mı?
Yaparken şey yapıyordun.
Yaparken
Yaparken hep birlikteydik. Çok eğleniyorduk. Toplarken niye ben tek başıma kaldım burada?
ama ne olacak ki? Ben yemek yapmaya çalışıyorum bize.
Ama öyle olmaz ki. Sen işine gelince 10 dakikada yemek yaptım diye işin içinden sıyrılıyorsun.
Ama 10 dakikada topladın sen baby.
Sen bana çok yavaş diyorsun ama ya.
Ama çok güzel topladın. Seni tebrik ediyorum. Bugün ayın 5'i ve ağacımız gidiyor. 5 Ocak. Bye bye ağaç. Ağaç kardeş. Ben de bize nohut yapıyorum. Yazlık domateslerle. Hiç uğraşasım yoktu. Yazlık domates attım. 3 kocaman sarımsak. Şimdi baharat koyacağım. Soğan bile yok. Bir de pilav yaptım. Pilava soğan koydum bolca. Bakın orada soğanlar yüzüyor. Soğanlı pilav yaptım çünkü canım öyle istedi. Bu da böyle bir hafta başlangıcı olsun. Herkese iyi haftalar. Işıklar kapanınca benden çok uzak. Hey Justin, ne oluyor?
Oh papatya.
Yakalandı Zobi. Zobi sen ne yapıyorsun? Zobi nereye? Sen şimdi o bütün kutularımızı kullanmadın değil mi?
Hiçbirini kullanmam, çöpe atacağım hepsini.
Ama neden? Biz bunları boşuna mı saklamıştık? Benim için gerekli olan tek şey şu an nohutun pişmesi. Bakar mısınız? Aman tanrısı tövbesi gibi oldu.
Ne zaman be, ne zaman?
Acıktık ve acıktık. Açız ya, açız.
Durup durup su içemezsin.
Adobe çok susadı. Saat kaç? 7 çeyrek. Bak bir posta yiyelim, gelelim bir posta daha yiyelim. O kadar acıktık ki. Ben en son valla 12'de yedim ben de, 7 saattir yemek yemiyorum. Unbelievable. I can't believe. Öğlen de kuru fasulye pilav yedim. Şimdi de pilavla nohut yiyeceğim. Kazmam. Vallahi falan yok. Sen de aç kaldın bugün.
Ya olsun be.
Senin canın sağ olsun değil mi?
Senin canın sağ olsun.
Bütün ıvırlarımız gidiyor vallahi. Buraya boş bırakacağım biraz. Teyzeciğim ellerine sağlık. Gerçekten tek bir destek almadan insanların kaçındığı o şeyi çözdün hemen ya. Kendi isteğin ve rızanla başladın hem de. Sana tebrik koyuyorum.
Düğme burun. Meraklı merak.
Aşkım! Annesinin balı. Bir tane balcık da burada. Çok açım. Yemek beklemek çok zorlaşmaya başladı. Ama Allah'tan düdüklümüz var ya. 8 dakikada nohut yapacağım. Oo, pişti galiba. Körili mörili. Oo. Aa, kimyon koymadım. Bu sefer de kimyonsuz olsun.
Bu seferlik de böyle olsun.
Bu sefer de oh. Ah, harika pişmiş. Oh.
Video çekiyor muydu?
Çek çek.
Artık her yere kamerayla gitme şokum.
Vlogger ya.
Ben artık vlogger olmaya karar verdim gerçek bir anlamda.
Gerçek bir anlam.
Evet, gerçek bir anlam arz ederek.
Vay, şimdi uyuyacağım direksiyona.
Şimdi uyuyacağım direksiyonuma. Sen benim Türkçeme laf ederken kendi Türkçenin ortama giriş şaka mı?
Direksiyona şöyle uyuyacağım yani. Hayır, direksiyona uyuyacağım. Yani kafamı direksiyona koyup direksiyonun üzerinde uyuyakalacağımı ben kısalttım. Türkçeyi geliştirdim.
Şimdi biz deli gibi yemek yedik, evet. Karnımız tok, evet. Ama canım atıştırmalık işler istiyor. Ve bu ilk defa arabaya binip... Aa, ilk defa mı gidiyorum? Ya belki 2-3 kere yapmışımdır. Yok, yapmadım be. Yaptın mı?
Yapmıştım yani, biz kalkıp pasta almışlığımız var.
Hayır, evet ya. Benim hamile olmamla hiçbir alakası yok şu an bunun.
Aynen yani. Senin bu genel uyum <laughs> senin yani.
Biz hamile değilken <laughs> daha beterdim ben ya.
Bu senin genel uyum.
Biz her gün pastaneden pasta yiyorduk. Vegan bir pastacı vardı. Mükemmel ötesi. Gitti maalesef. TC ekonomisine karşı direnemedi haklı olarak. Çünkü fiyatlarını uygun tutmaya çalıştı ve arttırsa yine devam ederdi. Çok iyiydi ya. Neyse ki ben artık pasta yapmaya çalışıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Gören de her dakika pasta yapıp kendimi geliştiriyorum sanacak. Öyle bir şey yok ya. Bir kere yaptım, çok güzel oldu. Yapın yapın yiyin. Şimdi hayalim kurabiye alıp çaya banıp yemek.
Senin koltuk... Aa!
Aa, aa!
Senin koltuk ayarını değiştirmem ama kaç puan?
Seyitciğim, ben şu anda küçük bir kalp krizi geçirdim.
Tövbe de.
Korkularım yaşandı ya.
Tövbe de.
Of, ben böyle ani durmalardan nefret.
Tövbe de tövbe.
Tövbe, geçirmedim zaten. Of, şimdi ben kurabiye alacağım da midemde hiç yer yok.
<laughs> Ya hemen de konuyu da şey yapıyor ya, değiştiriyor.
Hiç yer yok.
Sen daha 2 saniye önce korkmadın mı? Altına işemedin mi dedim.
İşeyemedim, çok dolu midem.
Of, çok uykum var.
Ya Seyitciğim, neden?
Diyeceğim yok, uykum var.
Dün gece 1.30'larda geldin eve. Dur bakayım, bunu da kayda geçelim. Arkadaşlarına sürttün dışarıda.
Evet yapıyorum 3 ayda bir falan, hatta 10 ayda bir belki böyle şeyler yapabiliyorum gerçekten.
Ama sen gece 1.30'da geldiğin için uykun şey.
Gerçekten ne 10 ayda bir, belki 2 yılda bir yapıyorum böyle şeyler, evet arada bir oluyor.
Ben de abart. Ben de evde deliler gibi seni bekledim. Gözlerim yollarda, uykularım kaçık bir halde.
Beni hiç ama hiç ilgilendirmez.
Ben şimdi gideyim de bir şeyler alayım, sen gör beni.
Senin lastik havalı şeyine bakmadık değil mi biz?
Evet ama bir sorun yok.
Nerede?
Peki benim 2 uç nokta kurabiye almam. <laughs> Bir 21 liralık kurabiye, 135 liralık kurabiye. Tercihlerim. Şunu tattım ama gerçekten çok güzelmiş. Böyle fazla paketlemişler ama. Durabilirsen şöyle beşli beşli bence çok iyi. <laughs> Yani yersin durursan geri kalan bayatlamaz. İçeriği tabii ki buna göre daha güzel ama çok pahalı. Ama lezzeti de güzel. Dağıldık ya. Neyse işte yiyeceğiz.
İyi.
Kankacığım.
Kanka ya götaya. Pardon. <laughs> Gerçek yüzümüz çıktı ortaya. İşte biz böyle seyrediyoruz işte.
Çok güzelmiş.
Ah! Ah!
Saat 9 oldu, çocuk daha yeni oturdu. Ben de. Tobi. Tobi. Ne yapıyorsunuz? Bu da burada. Bu da burada bir öpücük bekliyor benden herhalde. <laughs> Ne oluyor ya? Öpücüklere boğuyorsunuz birbirinize. Çok güzel sporumuzu yaptık. <laughs> Hala kıvırıyorum bunları. <laughs> Hiçbir şey değişmedi hayatımda. Önce bir 20 dakika böyle doğumu kolaylaştıracak şeyler yaptım. O denk geldi videoda. Hoşuma da gittiği için devam ettim. Sonra bir 15 dakika biraz yüksek yoğunluklu yaptım. Bu şekil. Benim yanlışlıkla aşırı fashionlık şaka mı? Bu bizim pazar kombinimiz. <laughs> Sonra pırasayı yaparız beraber.
Tamam.
Pazardan aldık.
Yani sen nasıl yaptığımı göresin diye.
Evet evet, öğreneyim ben bir ya. <laughs> Senin kadar lezzetli yapabilmek için sana getirdim.
Yok canım, sen de güzel yaparsın.
Ya. Minik bir çizik atıyorsun.
Hı.
Sonra o çiziğe kadar sıyırıyorsun. <laughs> Çok mantıklı.
Bir türlü ha şey tabii ki.
Bakıyorsun toprak var mı? Ziyan olmasın diye her şeyi. Yine bir ince bir çizik atıyorsun. Çok tatlı, aşırı mantıklı.
<laughs> Ben böyle yapıyorum, bilmiyorum. Alıp hemen şey yapıyorlar, tak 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 doğruyorlar bak.
Evet, bak oraya kadar geliyormuş.
Evet.
Ve bitti. Ekranda makarna görüp makarna yapıyoruz her zamanki gibi, değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu bir klasik oldu.
Çok önemli. <laughs>
<laughs> Görünce hayır diyemiyoruz.
Evet.
Ah. Yemin ediyorum korktuğum o kişiye dönüşüyorum. Of, bu nasıl bir iştah. Artık böyle yüzümün gözümün şiştiği ve full tok kalktığım o evre. Hani cici kuşluğunun kalmadığı. Oh. Ah, şu halime bak. Kız en azından sivilcem geçiyor gibi bir şey. Saçımı bile taramadım daha.
Anne yarışı mı? Kim en çok anne yapacak? Kim en çok anne? Kim en çok? Benim için kavga etmeyin. Ne haber Alimoş?
Teşekkür ederim hayatım.
Seni soruyorlar ya. Dur bir gözük bari bir tane videomda yine. <laughs> Merak ediyorum.
İyiyiz hayatım.
Her şey yolunda mı?
Çok şükür. Her şey çok güzel.
Oley be.
Sen güzel. Bebeğimiz güzel.
Bebeğimiz büyüyor.
Evet, hamdolsun.
Çok şükür.
Sağlıklı bir şekilde dünyaya gelsin.
Evimiz güzelleşiyor.
Evet. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sevgiyle gelsin, güzellikle gelsin, mutlulukla gelsin.
Güzellikle geliyor. İnşallah. İnşallah.
Ailesine, bize, sevdiklerine gelsin. Kurban olurum.
Öpücükler yolluyoruz ona. <laughs> Ya.
Evet. Şimdiden kurban olurum.
Şimdiden evimiz şen ve şakrak.
Çocuğum çocuğum güzel kızım.
İşinin başında bir birey.
Güzel güzel.
Vallahi Alimoş yardırıyorsun.
Sen canlı yerim.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Stok. Kısır stoğu bu, kısır. <laughs> Benimki de orada kısırı yenmesini bekliyor. Sen ye de diyor, bakayım diyor nasıl yiyorsun.
Çayımız da hazır.
Çayımız da hazır.
Allah nasip ederse.
Evet, şimdi pancarlar yapılıyor. Ben de yürüyüşe gittim. 1 kilometre daha az yürüyebildim ama aynı hızda. Yani çok yavaş yürümeye başladım.
Ama bebeğim artık hani bebek gevşetiyor seni. Yoksa sen her zaman hızlı bir kadınsın.
Ya, bakar mısınız?
Kurban olurum.
İyice şiştim. Şimdi 70 kilo çıktım. Biraz hüzünlüydü Halimoş.
Ay neden?
Kızdım daha 69'dum. Ama dün ben çok yedim. Ondan olmuş olabilir mi?
Ondan da olmuş olabilir. Sıkıntı yok.
Ay canım benim.
Böyle böyle olacak, böyle olacak. Hayırlısıyla bebeğimiz de olacak. Annesi de rahat edecek, biz de rahat edeceğiz.
Hayamoşum.
Biz bebeği severken annesi de spora yapsın.
Biraz belim ağrımaya başladı yavaş yavaş.
Tabii. Ağırlık yapıyor ya bebeği.
Yapıyor, bir anda büyüdü ya.
Bebek ağırlık yapıyor anneciğim.
Artık kaşları, kirpikleri falan oluşmaya başlamış. Tüylenmeler başlamış.
Vıy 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 vıy.
Göz kapakları şey böyle böyle hareketlere başlamış.
Değil mi?
Evet.
Ay kazası belası.
Büyüyor kerata.
Büyüyor tabii ya.
Geliyor baby.
Maşallah maşallah maşallah.
Ne istiyorlar? Bir kova su. Ne bileyim ya, bu su.
Aşağısı leş gibi. Şey.
Aşağıdan bir kova artık. Ama benim oğlum, benim kızım bunlar.
Dede ben gidiyorum.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Tabii bağırmıyoruz. Gel.
Ha, başlasın.
Sana veremeyeceğim bundan.
Evet. Benim oğlum yedi zaten yiyeceğini.
Evet, onları yapacağım.
O mamasını, herkes mamasını yedi. Tabii gel. Güzel olmuş ama değil mi?
Tamam, onu yiyip bakayım. Tamam.
Tane tane çok güzel olmuş. Neymiş? Pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt. Kardeşi, kardeşi, kardeş, kardeş. Cici, cici, cici. Tatlı bebe. Kardeşimi istiyorum diyor. Gelsin, gelsin, gelsin. Gelsine, gelsine, gelsine. Neredesin, neredesin, neredesin? Pıt yok mu bize pıt pıt? Bize pıt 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 yok mu? Loki bekliyor pıt pıt. Bir şey olmadı ya. Evet, dayı geldi. Kendisi yeğenine bakmaya geldi ama hangi yeğenine?
Yeğenime bakmaya geldim.
Onlara mı?
Evet.
<laughs>
Dobu.
O Dobby.
Dobi.
Koş. Koş, öpücük ver.
Gelmeyeceğim mi hiçbir şekilde?
Öpücük ver. Sen çok seversin o zaman.
Dobi.
Dobby. Gelir gelir biraz daha çağırsan. Hayatta hayır demez. Erkolara bayılır benim kızım. Benim kızım erkolara bayılır. <laughs> Oo, benim oğlum yine bana geliyor. Gidiyor geliyor anasına geliyor ya. Ben de şimdi spor yapacaktım. Tam zamanında geldim.
İyi yaptın.
Yürüyorum ama nasıl yürüyorum bir de bana sor.
Dışarıda mı yürüyorsun?
Dışarıda yürüyorum. İnanılmaz ama gerçek.
Çok rüzgar var dışarıda.
Çok rüzgar var, yürüdüm.
Ama hava sıcak.
Sıcak, çok sıcak. Geçen haftaki vlogda hava 0 derece diyordum. Şu an hava 16 dereceden fazla. Bir hafta İzmir.
Evet, 20 falan bile şu an.
Evet, inanılmaz sıcak. İzmir çok garip.
Dodo sesi ya.
Çok ilginç. Siz nereye gideceksiniz?
Biz Erciyes. Erciyes'e gittik.
Erciyes'e gideceksiniz. Oteliniz sağlam mı?
Sağlamdır herhalde, gidince göreceğiz.
Allah korusun.
Nasıl yani? Ufak bir otel, bir şey olmaz herhalde.
Ha iyi, ufak otelse sıkıntı yok. Of, bu yangın olaylarından sonra ben tribe girdim. Karlı yerlerden korkuyorum.
Ya bizim gideceğimiz 3 gün bir ton kar şeyi aldım. Hayatımda hiç kara çıkmadığım için.
Hii, sen yine masraf mı yaptın?
Aha sorma.
Yeni yıldan sonra bir de kar şeyleri mi aldın?
Evet.
<laughs> Of, sen artık yandık ya.
Çok fena. Batıyorum.
Batıyorsun artık ya. Farkında hani şey gibi, Titanic gibi. Donarak şey yapacaksın, farkında değilsin.
<laughs> Aynen, buzdağına çarpacağım.
Çarptın. <laughs> Geçmiş olsun. Olsun be, gidersin artık her sene bir kere.
Ha, hayırlısı be.
İnşallah be.
Burcu seviyor yani. Her sene bir kereyle kalsa iyi.
Evet. Gidin ya. Yazın kite, kışın surf. Surf mü yapacaksın, kayak mı yapacaksın?
Aa, board, snowboard.
Snowboard. Fotoğraf, video bekliyoruz.
Hayırlısı. Ben çekemeyebilirim de.
Sen yaparsın ama. Burcu çeker ya, ona koymaz sanki o. Biraz profesyonel gibi bu konularda.
<laughs> Evet, biraz kaymışlığı var galiba.
Değil mi? Evet.
Bir de hastayım, bakalım nasıl olacak.
İşte değilim. İyi gelir kar havası. Mikrobu kırar.
Antrenmana gittim bugün.
Antibiyotik mi aldın?
Antrenmana gittim.
Ha, ödüm koptu. Antibiyotik alsan diyecektim ki kapı orada. Hadi bakalım Naş.
Evet ya, ben gideyim bu arada.
Hadi git, hastaysan git.
Aynen.
Bizi hasta etme. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bu ne?
<laughs> İkili iki, herkes bir örnek. Deli gibi yağmur yağıyor. Dün yaz geldi diyorduk. Bugün başımıza gelenler. Fashionista. Mahvolduk. Bunlara bak.
Paket oldu paket.
Ay çok kötü yağıyordu. Benim kızım yapamadı. Bekle. Sakın çıkma oradan. Sakın çıkma. <laughs> Sakın. Benim oğlum mutsuz mutsuz yaptı ama kızım hiç yapamadı. Çişini yaptı sadece. Bu kadar giyinmemize rağmen botlara, çizmelere yağmur. Of. Kızım. Dopsi. Haklısın kızım. Hava çok fena. Uuu.
İşin aslını şimdi öğrenirim. Unutma, ben her zaman dinlemedeyim.
Begimoşum bize yeşil mercimekli şöyle muhteşem bir yemek yapmış. Nom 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 nom. Hem de kocaman.
Yok, biz böyle yemek yemiyoruz. Nasıl yiyorsun? Çok değil masaları. Onlar biraz sosyete olduğu için oturmaya bilirler, nazikler.
Aa. Hadi babaya geçiriyoruz. Bak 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 bak. Bak bak. Annesi oğlusunu yiyecek. Annesi oğlusunu yiyecek.
Annesi oğlusunu çok çok severmiş. Kırlarda kol kol koşar oynarmış. Hayır. Çok salyalıymış.
Kokuyor mu?
Çok salyalıymış benim aşk böceğim.
Hiç de salyalı değil, tertemiz.
Telefonum. Ah, kamera mı var? Ama Dobi'ye öpücük vermedik.
Ay, aa, oğlumu sıkıştırmışım koluma. Kolunu çıkardım. Hadi görüşürüz. Bugün yeni bir karar aldım. Ne kadar uygularım bilmiyorum. Bardağımın tatlılığı. 9 Ocak 2026. Ben 60'la başladığım hamileliğimde 70 kiloyu gördüm. Daha 22 haftalık hamile. Ve şeyi fark ettim. Hiç aç değilken yiyorum. Canım istemezken yiyorum. Tıkanırcasına yiyorum. Nefes alamayacak kadar olacak kadar yiyorum. Ve kız tıklatmıyor bile. Yani bence o istemiyor bu kadar yememi. Bir de gerçekten böyle gidersem korktuğum şeyler başıma gelecek. O yüzden kendime küçük hedefler belirledim. Az yemek değil. Az yemek değil de sık sık az az asla yapabileceğim bir şey değil. Kabul etmiyorum. Fikir bile olarak kabul etmiyorum. Ben bir şeyi az yiyip kalkarsam bir sonraki öğünümü düşünmekten yani böyle Saatin karşısına geçerim. Atıyorum 2 saat sonra yapmam gerekiyor. 2 saat boyunca saate bakarım. Öyle iradem yok yani. O yüzden tek seferde yiyeceğim ben yine de. 2 öğün falan yapmayı düşünüyorum. Arada bol bol su içmeyi düşünüyorum. Şu an kafeinsiz lattemi içiyorum. Saat sabah 9. Sporumu yapacağım. 12-1 gibi yemeği düşünüyorum. Hiç aç değilim zaten. Ben acıkmıyorum ya. Benimki aç gözlükten. Yemek üstü tatlı gibi bir şey oluşturdum ya. Ben normal Nafia böyle şeyler yapmıyor. Alakası yok normal Nafia. Ben normal değilim şu an. Şöyle bir tabak sebzeli karabuğday ekmeği. Klasik kahvaltım. Bunun beni akşama kadar tok tutacağına inanıyorum. Tutuyor zaten de işte. Genelde tutmasına rağmen yediğim için sıkıntı oluyor. Bugün atlatırsak iyi olur. Çünkü 29'unda kontrolüm var ve 29'una kadar o şekilde yersem 10 kiloyu da geçerim ve doktorum bana kızar. <laughs> Tabii herkesin süreci serüveni farklı da kontrolsüzce yemek iyi bir şey değil bence ya. Hem sindiremiyorsun, uzun süre böyle şey yapıyorsun, hazımsızlık çekiyorsun falan. Zaten organlar sıkışık. Bir de baby o kadar da istemiyor bence. Akıştayız ya, bakacağız. Günü gösterelim. Gel. Gel.
Ay geliyor biri de arkadan, geliyor biri de arkadan.
Geliyor mu? Oo.
Arkadan biri de geliyor.
Aşkım. Ne kadar büyümüşsün sen. Ne kadar büyümüşsün sen. Tamam. Gel. Miu miu. Miu. Gel. Bey, trip. Miu. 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 Gel. Miu.
Hoş geldin, gel.
Miu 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 miu.
Bir şey yok fıstık, gel.
Miu miu.
Bir şey yok, bir şey yok, gel.
Miu.
Gel, hoş geldin, gel.
Miu. Gel. Miu miu. Çöp çöp.
Ne haber? Ne haber? Gel.
Oo. Hatırladın mı beni sen? Mi gel. Gel.
Çok yakışıklı oldun sen ha. Çok yakışıklı oldun sen ha.
Mi. Oo. Hareketlere bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ami.
Ya bu da bir gibi sevdiriyor kendine. Ah.
Çok tatlı. Mır. Hayvanat bahçesine hoş geldiniz. Bebek mi var burada? Anlıyor musun sen acaba? Kokla. Yemin ediyorum anlıyor. Gel. Tik tik. Gel. Ne var mi? Miu. Kokla. Miu miu. Evet. Dın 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 dın. Cici kuş.
Cici kuş merhaba. Aa, kapalı. Ha, yok açık.
Aa.
Pardon.
Cici kuş.
Yerlere basarken ama dikkat et, bak böyle şeyler var.
Tamam. Cici kuş. Soldaki su gibi duruyor. Bak kim geliyor, bak bak.
Soldaki su.
Bak bak, Dolly gel çıktı, saldıracak sana. Cici kuş. Aa, sevdiceğim.
Su işi nasıl olacak peki? Ha, suyu var burada, tamam.
Gelmiyor musun? Sadece mama koyacaksın. Dolly. Dök çöpe. Dolly. Dolly. Acıktın mı sen Dolly? Aa, Dolly acıkmış. Dolly. Aa, Dolly. Cici kuş. Merhaba. Titreme titreme, tamam. Cici kuş.
Bence şu kadar koyayım diye. Basanlar gelince baksın. Çünkü çok koyarsan hani yerse falan hepsinin bir rahatsızlığı olmasın.
Tamam, bence de. Cici kuş acıktın mı Dolly?
Gel Dolly gel.
Koş. Tamam mıyız? Cici kuş. Evet. Cici kuş. Cici kuş.
Aşağıda karınca <laughs> şey yapmış baksana.
Cici kuş. Karınca mı gelmiş?
Karıncalar bir şeyler taşıyor.
Cici kuş. Çocuk bakımını yaptık mı şimdi, bu mudur? Sen Dolly'ye bak ya. Bir cumartesi kahvaltısıyla beraberiz. Yine patatesli, soğanlı ve tütsülenmiş tofulu bir kavurma yaptım şöyle. Domates, salatalık, turp ve mor havuç. Vegan peynirimiz var. Ekşi mayalı ekmeğim var. Kocamgil bir tam ekmek yiyecekmiş şu şekilde. Çayımız var. Avokadomuz ve vegan peynirimiz. Yani dün az yiyeceğim derken bu sabah ben. Bir de canım çok reçel istedi. Şöyle vişne reçeli aldım. Fıstık ezmesiyle yemeyi düşünüyorum. Şu küçük ekmeği ona ayıracağım. Öyle bununla da belki de bunu da ayırırım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Aç mıyız?
Çok açız.
Tink. Tinkerbell. Poşetler.
Çorap.
Çorap masada.
Ben seni çekeyim.
Hayır çekme, kendim çekeceğim. Şimdi ben dikkat edeceğim dediğimiz sabah <clears throat> kahvaltım ektedir. Bir şey yazmış. Kendini de çocuğunu da germe diye. Çok doğru. Çünkü ben çok sinirliyim yemek yemeyince. Şunu göstermek istiyorum. Ben daha ikinci trimesterdayım ama şununla sanki yarın doğuracakmışım gibi doğuma hazırlık egzersizleri yapıyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum yani. İşe yarayacağını düşünüyorum. Çok hafif ve şey geliyor, hani egzersiz yapıyor hissi vermiyor ama eminim çok faydası oluyordur. Olacaktır daha doğrusu, bunu o zaman göreceğiz de hani tavsiyemdir. Bakın burada da third trimester diyor ama ben yine ikinci trimester'ın sonundayım. Ama yine de başladım. 20 dakika hop hop zıp zıp falan yani. Bence çok dinlendirici. Hiçbir şey yapmak istemediğiniz zaman özellikle çok güzel yapılabilir. Buralar göya toplanacaktı birileri tarafından ama toplanmadı. Dağınık dağınık yapacağız. Şunu yapacağım. Aslında bu kokoreç ama ben sos gibi kullanacağım bunu makarnaya. Aman bakliyat makarnası.
Makarna mı dedin?
Bakliyat makarnası.
En güzel makarna her türlü makarnadır.
Ve tarhana çorbası.
Hiç tuz koymadım. Hiç tuzu yok.
Ne çorbası yaptın baby?
Tarhana.
Tarhana.
Tuzu koymayınca zamanında çekmiyor içini. Biraz sebze, besin mayası, nane ve karabiber ekledim. Şöyle bir yemek oldu. Ben çok alıştım granola yemeye yoğurtla. Çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Biliyorum.
Ellerine sağlık.
Biliyorum. Dün gece atıştırmayacağım atıştırmayacağım dedin ya akşam. Bir tane atıştırmalık yaptım. Onları göstereceğim. Size gösterip böyle atayım dedim. Şöyle bir pancarlı, bir zeytinli sarımsaklı. Zeytinli sarımsaklıdan iki tane almışım. Şöyle uzun krakerler. Bunları Makro'dan almıştım. Şöyle oldu. Yemeyecektim de dedi ya biri işte bebeğine de kendine de strese sokma diye. Hadi dedim yiyeceğim. Şunu yedim. Kocamgille beraber yedim ikisini de. Sadece ikincide ben daha çok yedim. Sonra böyle bebek tekmelemeye başladı, tamam mı? Ay dedim, çok tatlı, çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bebişi daha da mutlu edeceğim. Pancarlıyı da açtım ve pancarlı efsaneydi. Şeyi daha güzel olacağını düşünmüştüm. Zeytinli ve sarımsaklının. Ama pancarlı daha güzel çıktı. Keşke pancardan iki tane alsaydım. Bir simit şeyi var. Susamlı falan böyle simit hissi verdi bana. Onda da öyle tak tak gum gum falan. Hatta kocamgil de hissetti. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Dobiye. Haftamızın son pazar kahvaltısında sizler için çekiyorum. Bu sefer mercimekli sıcak yemeğimizin içine tütsülenmiş tofu da ekledim. Kinoam yoktu. Yine mor havuçlu bir salata. Havuç ve portakal. 1,5 portakal, bir havuç. İkisi de. Fıstık ezmesi ve vişne reçeli. Vegan peynirler, cevizler. İşte bu kadar. O zaman hoşça kalın.
Kamerada hiç çok görünmeyecek.
Evet ama aslında çok fazla koydun oraya.
Gerçekte olduğu kadar. Aslında o kadar az koydum ki. Bak şimdi buraya bir de böyle. Şimdi ben bu ara çok usta seyrediyorum ya.
Oluk yapıp ha.
Şimdi bak.
Reçel mi akıtacaksın oradan?
Akıtmayacağım. Reçeli yuva yaptım oraya.
Yuva mı yaptın? Da dileniyor. Vereceğim size bir şey ama birazdan. Vay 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 vay. İremcim fıstık ezmen hakkı veriliyor. 10 numara.
Ben elendim arkadaşlar.
Şu gofretler iyidir ha, bak ben sana söyleyeyim ha.
Şu gofretleri çok merak ediyorum ha. Bunları merak ediyorum. Şimdi çay demliyorum.
Bu kadar öyle bir noktada kaldı ki su yani.
Dolduruver, değiştiriver.
Şu an ha şu, ama değiştirirsem şu kadar su şey olacak yani, anladın mı?
Buğulandı bu ya.
Belki ben bulanmışımdır.
Sen bulanmadın.
Belki ben bulanmışımdır, böyle olmuştur şu hayatta her şey.
Şimdi bak, aşağıdaki düdük öttüğünde hazır olacak. Öyle bir ayarladım ki. Keyfini çıkarmam lazım.
İlla da keyfini çıkartacağım diyorsun yani.
Madem elendik. Madem elendik.
Bak bak bak. Kendi alanına bak. Yastıklarla, pohpohlarla bir şey söyleyeyim. Benim alanıma bak. Bütün şeyler bana atılmış.
<laughs>
Dobi de benim alanımda kaplıyor bir de.
Ve senin alnında Dobby yatıyor. <laughs> Dobby'nin de yeri orası çünkü. Ama ben rahat edemiyorum.
Dobi çekil şuradan.
Aa.
Çekil. Çekil. Eşek sıpası. Burası benim yerim.
Dobby. Babasının aşkı. Hadi git, git kızım babanın yanına.
Gel.
Git. Git sen zaten gideceksin oraya. Kaçarın yok. Loki. Hadi sen de atla. Atla oğlum. Sen de git babanın yanına.
Sen de gel. Gel buraya.
O da kendi yerine gidecek. Otur oğlum. Otur.
Heh. Herkes kuruldu.
Aferin.
Anamızı bekliyor.
Videoyu kapatmıştım. Loki. Loki.
Bir saattir böyle yatıyor burada. Beraber televizyon seyrediyoruz.
Loki kalk. Kalk, çok fenayım Loki. Loki berbatım, kalk. Loki her yerim ağrıyor. Loki yardım et Loki. Çok fenayım. Bak Dobby burada yatıyor ne güzel uslu uslu.
Neden böyle oldu?
Çok kötüyüm.
Sabah bir uyanacaksın. Hiçbir şey kalmamış aynen.
Her şey geçmiş mi? <laughs> Şu tipe bak. Ay Loki.
Aşkım.
Aşkım. <laughs> Yine mi ya? Seyirciyim ama hiç yardımcı olmuyorsun.
2 kilo. 2 kilo çok değil mi ya? Aa, değil. Çoksa. Hayır, küçülecek de onlar. Emin misin?
Ben yakalayacağım. Ben yiyeceğim onu. Kim? Dobby'yi de salayım mı?
Sağ.
Dobby yakala kızım. Yakala kızım. Yakala. Yakala.
Dobi'nin dünya umurunda değil ki.
Hadi Dobby.
Dobi'nin ancak şöyle umurunda olur bak.